Herkese merhaba, çok güzel tarifler bunlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yoğurt nasıl mayalanır, evde kalıp gibi yoğurt nasıl yapılır en ince detayına kadar paylaşacağım. İnanın hiç abartmıyorum. Bu yöntemle eşim bile yoğurt mayalıyor, hem de taş gibi oluyor. Gerçekten çok kolay, çok pratik. Sadece bilmeniz gereken birkaç püf noktası detay var. Bu detaylara dikkat ederseniz evlerinizde kolaylıkla taş gibi, kalıp gibi yoğurtlar yapabilir, ekşimeyen yoğurtlar hazırlayabilirsiniz. Hem daha sağlıklı hem daha lezzetli. Artık hazır almayın, evde yoğurdunuzu kendiniz yapın diyorum ve tarifime geçiyorum. Öncelikle sütü kaynatırken dibi tutmaması için sütü kaynatacağım tencereyi suyun altında çalkalıyorum. Daha sonra sütü süzüyorum. Sütü süzerken de içerisindeki toz parçacıklarını alabilmek için ince bir süzgeç kullanıyorum. Gerekirse ince bir tülbent bez yardımıyla da süzebilirsiniz. Bu şekilde sütü süzüyorum. Hazırlık aşamasını tamamladık. Şimdi sütü kaynatacağız. Bunun için ocağın büyük gözünde, orta yüksek ateşte ara ara karıştırarak sütü kaynatıyorum. Süt kaynayıp köpürmeye başlayınca ocağın altını kısıyorum. Bu şekilde ocağın büyük gözünde kaynadıktan sonra kısık ateşte sekiz dakika kaynatıyorum. Sütü çok fazla kaynatarak içerisindeki yararlı bakterilerin ölmesini istemiyorum. sekiz dakika yeterli. Daha sonra sütü soğumaya bırakıyorum. Değerli izleyenler ve dinleyenler, benim için destekleriniz çok önemli. Yorumlar kısmına herhangi bir emoji, video ile alakalı görüş veya öneride bulunan bir yorum yapabilir, videomu beğenerek sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz abone olabilir ve bildirim zilini açarak da yeni paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Ve beni nerelerden izliyorsunuz, hangi şehirlerden takip ediyorsunuz merak ediyorum. Bunu da yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok memnun olurum. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Sütü soğumaya bırakırken de sütün ilk sıcaklığı gittikten sonra özellikle yoğurt mayalama yapacağım kabın içerisinde, tencerenin içerisinde soğumaya bırakıyorum ki mayalama yapacağımız kap da belli bir sıcaklığa gelsin, soğuk olmasın. Ben toplamda üç litre süt kullanıyorum ve bu şekilde başka bir tencereye aktardım. Sütü bu tencerenin içerisinde soğumaya bıraktım. Sütü dereceyle ölçüyorum. Sütü mayalama derecesi kırk dört derece. Eğer dereceniz yoksa serçe parmağınızı eski usul, annelerimizin, anneannelerimizin yaptığı usulle serçe parmağımızı sütün içerisine batırıyoruz ve yediye kadar sayıyoruz. Eğer bu sürede parmağınız yanmaya başlarsa sütünüz ideal sıcaklığa gelmiş demektir.
Şimdi gelelim en önemli kısma. bir litre süt için kaç kaşık ne kadar ölçüde yoğurt kullanacağız? Bunun için öncelikle kullanacağımız yoğurdu buzdolabından çıkartalım. Yoğurdun katı kısmını kullanıyorum ve süt soğurken yoğurdun dışarıda oda sıcaklığına gelmesini bekliyorum. Kesinlikle dolaptan aldığım soğuk yoğurdu sütle buluşturup mayalandırmıyorum. Aynı şekilde yoğurdun da oda sıcaklığına gelmesini bekliyorum. üç litre süt içinde yoğurdun katı kısmından üç tepeleme tatlı kaşığı yoğurt kullanıyorum. Ve soğumaya bıraktığım sütten yoğurdun içine birkaç kepçe süt koyuyorum. Güzelce yoğurdu çırpıcı yardımıyla çırpıyorum ve yoğurtla sütün özleşmesini sağlıyorum. Daha sonra bu yoğurtlu karışımı süt tenceresinin içerisine döküyorum ve tenceredeki sütle de bu karışımın özleşmesini sağlıyorum. Bu esnada görüntü biraz sabit kalacak. Kusura bakmayın ama bunları anlatabilmem için başka bir görüntü karesi bulamadım. O yüzden bu şekilde sabit kalıyoruz. Ee, şimdi size mayalamanın mantığından bahsetmek istiyorum. Yoğurt mayalamak da hamur mayalamakla aynı mantıkla aslında. Şu şekilde nasıl hamur mayalarken, e, mayamız kaliteli olursa, taze olursa, tarihi geçmemiş olursa hamur mayalama işlemimiz daha iyi bir sonuç verecektir. Aynı şekilde yoğurtta da bu böyle. Yoğurtta kullanmış olduğumuz maya çok önemli. Mayanın taze olması, ekşimiş yoğurt olmaması, cıvık veya sulanmış olmaması başlıca nedenlerden. Ve biraz önce de bahsettiğim gibi sütü mayalarken süt ve mayalayacağımız yoğurdun ısı dengesinde yakın olması, bu da çok önemli. Nasıl ki hamur mayalarken mayayı sıcak suyla temas ettirirsek maya yanıyor ve özelliğini kaybediyorsa, aynı şekilde burada da yoğurt ve sütün ısı dengesi birbirine yakın olmazsa süt istediğimiz gibi mayalanmayacaktır. Dikkat etmemiz gereken diğer bir husus da mayalama süresi. Şimdi ben sütü akşamdan mayalıyorum, sabaha kadar bekliyorum. Yani dört saat oldu, beş saat geçti, yoğurdum ekşiyecek, bunların hiç telaşına düşmüyorum. Bunu da nasıl yapıyorum? Şimdi yine hamur mayalama mantığını anlatacağım. Nasıl mayalı hamuru hazırladık, mayalanması için sıcak bir ortamda bekletiyoruz. Ve ortam sıcaklığı ne kadar fazla olursa mayalama süresi de o kadar kısalıyor. Hamur o kadar çabuk mayalanıyor. Aynı şekilde yoğurt da böyle. Eğer ortam sıcak olursa daha çabuk mayalanır. Ama ortam sıcaklığı o kadar yüksek olmazsa mayalama süresi de yavaşlar, azalır. Ben de yoğurt mayalarken yavaş mayalama yöntemini kullanıyorum. Bunun için yoğurdu fırında mayalıyorum. Fırında yoğurt mayalama yöntemi gerçekten çok kolay. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Tencereyi sarıp sarmalamıyorsunuz. Sadece mayalama tenceresini alıyorsunuz. Fırının içerisine koyuyorsunuz. Fırının kapağını kapatıyorsunuz. Fırını önceden ısıtma, çalıştırma hiçbir şey yok. Soğuk fırına, bildiğiniz soğuk fırına bu şekilde tencereyi koyuyorsunuz. Ve yoğurdu mayalamaya bırakıyorsunuz. Zaten, e, yoğurt tenceresinin belli bir sıcaklığı oluyor. Yani o şekilde mayaladığımız için o kapalı ortamda üzeri de açık olduğundan dolayı ister istemez bir sıcaklık sağlıyor buharıyla. Ve buhar fırının içerisinde yayıldığı için bu oluşan sıcaklık yoğurt için yeterli oluyor. Mayalama sıcaklığı için yeterli oluyor.
Ben bu şekilde mayalıyorum ve yaklaşık sekiz on saat fırının içerisinde bırakıyorum. Yaz ve kış olmak üzere bu süre farklılık gösterebilir. Çünkü yazın özellikle sıcak yerlerde yaşayan insanlar için ortam sıcaklığı daha fazla olacağı için mayalama süresi de doğal olarak kısalacaktır. Kışın da soğuklarda bu süre tabii daha uzayacaktır. Bunu deneme yanılma yöntemiyle siz zamanla oturtursunuz zaten. Şimdi bir diğer önemli husus da kullanacağımız yoğurt ölçüleri. Yani süt ve yoğurt ölçüsü. Şimdi ben yavaş mayalama yöntemini seçtiğim için bir litre süt için bir tatlı kaşığı yoğurt kullanıyorum. Yani yoğurdu az kullanıyorum. Eğer hızlı mayalama yöntemi olsun istiyorsanız, yoğurdunuz çabuk mayalansın isterseniz bir litre süt için bir yemek kaşığı yoğurt kullanabilirsiniz. Ama ben bir litre için bir tatlı kaşığı yoğurt kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı yoğurdu da yoğurdun cıvık kısmından kullanmıyorum. Yoğurdun katı kısmından böyle tepeleme bir tatlı kaşığı kullanıyorum. O şekilde söyleyeyim. Bunda da yine aynı şekilde hamur mayalama yönteminden bahsedeceğim. Eğer mayayı hamur ölçülerine göre fazla kullanırsak veya mayalama süresini uzatırsak nasıl hamur ekşi ekşi maya kokuyorsa yoğurtta da bu aynı şekilde. Süt ölçüsüne göre yoğurt miktarı fazla gelirse veya yoğurdu olması gerekenden daha fazla bekletirseniz yoğurdunuz ekşir. Ve edindiğim tecrübelere göre de bu şekilde az yoğurt ile mayalama yaptığımda yoğurt mayalandıktan sonra da kolay kolay ekşimiyor. Şimdi yoğurt fırından çıktıktan sonra taş gibi çıkmıyor tabii ki de. Hafif böyle bir sallanıyor, hafif bir cıvıklığı oluyor. Yoğurdun tam istediğimiz kıvamı alması için bu haliyle kullanmıyoruz. Tencerenin kapağı açık bir şekilde üzerine temiz bir mutfak bezi örtüyorum. Tencerenin kapağını kapatıyorum ve bu haliyle dolapta bir gün boyunca bekletiyorum. Şimdi yoğurt tenceresi yine belli bir sıcaklıkta olduğu için kapağını normal kapatıp dolaba koyduğumuzda içerisinde bir buhar olacak, buharlaşma olacak ve oluşan bu buharlar yoğurdun içerisine düşecek. Bu da yoğurdun sulanmasına sebep olacak. Biz bu şekilde kapatarak o buharların yoğurdun üzerine düşmesini engelliyoruz ve bezin tutmasını sağlıyoruz. Yoğurt böyle daha da bir taş gibi olsun, daha da bir katı olsun isterseniz bezi kapatırken yoğurdun üzerine temas ettirebilirsiniz. Bu şekilde bez yoğurdun içerisinde kalan suyu da çekecektir. Tüm bu detaylara dikkat ederek yoğurdu hazırladığımda sizlerin de görmüş olduğunuz gibi kalıp gibi, taş gibi tam kıvamında çok güzel bir ev yapımı yoğurt hazırladık. Sizler de vermiş olduğum püf noktalarına dikkat ederek evlerinizde taş gibi yoğurt mayalayabilirsiniz. Hazır almaya hiç gerek yok. Bu tarifle evlerinizde doğal yoğurt yapabilirsiniz. Ev yapımı yoğurtlar hem daha sağlıklı hem de daha lezzetli oluyor. Bu tarifi mutlaka deneyin. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.
Tarifimin sonuna geldim. Sizlere yoğurt nasıl mayalanır en ince ayrıntısına kadar anlatmaya çalıştım. Tüm bildiklerimi paylaştım. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Tarifle ilgili detaylı malzeme listesine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Sormak istedikleriniz olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bana destek olmak için yorum veya emoji bırakmayı, videomu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki güzel paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.